Merhaba arkadaşlar. Ben, e, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Playtime Chapter birin en sonuna geldik. E, birinci bölümde anlattım. Arkadaşlar şimdi yorum o Chapter biri ilk çektiğim videoda attım. Bu da arkasından atacağım. Tabii ki e, on dört dakikadan fazla, on dört, on dört buçuk dakikadan fazla çekemiyorum. Yani onun içinde on dört buçuk dakikaya kadar çekebiliyorum. Doğru, on dört buçuk dakika olmadı ama e, boş verin siz orasını. Arkadaşlar e, dediğim gibi Chapter birin e, attım. Arkadaşlar beğenin, yorum yazın. Güzel yorum yazana kalp bırakacağım. Hiç kimse yazmasın böyle korkuyorsun diye. Korkmuyorum arkadaşlar. Yemin ederim korkmuyorum yani. Ben korksam yani bu oyunu niye oynayayım bir kere ben? Onun için hemen başlayalım. Biraz da böyle işte git. Oğlum var ya, gitmek istemiyorum ha. Ölürüm. Oğlum niye böyle karanlık lan? Bu oyunu kaç. Arkamda. Oğlum bana kim dedi bu videoları oyna ya? Ya pst. Kapıyı aç, öleceğim. Arkadaşlar neyse burayı kesiyordum ama kesmeyelim. Çünkü oyunu kaybedebilirim. Ee, yok kazanabilirim size gösteremem. Onun için korkuyorum ya. Bir de baştan başlamayayım yani.
Oğlum bu da bir açılsa oynayacağım. Bir başka bir yere geçtiğimizde direkt böyle oluyor. Ah arkadaşlar kapandı. Arkadaşlar başardık. Ne oldu lan? Artistik taslıyordun lan. He ne oldu? Öldün işte. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Bu beni gördüğünde ortadan ikiye ayıracak. Ben, benden söylemesi yani. Bu beni bulduğunda bu şerefsiz Huggy Wuggy beni iki ortadan ikiye ayırmazsa ben real değilim. Aha. Ya arkadaşlar e, ilk oynadığımızda yani e, ben oraları e, skip yaparak direkt geçtim. Arkadaşlar burada küfür etmedim ha, küfür yapanlar şey yapmasın yani. Yani ben orada direkt böyle geçtim. Yani o videoda e, nasıl diyeyim, böyle ben onu dinleyene kadar beş dakika olacak, sonra diyecekler ki yani geçsem daha güzel olurdu. Onun için ben orayı direkt e, geçtim. Oyuna başladım. Ve e, sizler bilirsiniz zaten videonun e, bu oyunun ilk başladığında böyle bir tane kırmızı renk veriyor. Yani bu gülü bulmamız lazım diyor. Oğlum buralarda kapı var mı? Bunlar ne için? Yani neyse onu eleştirmeyeyim. Run, no, girme, no, stop, gelme, dan gel. Kötü bir şey olabilir. Tron, kupon. Ama arkadaşlar tehlike bizim işimiz. Ben gireceğim. Korkmuyorum lan. Arkadaşlar bak Huggy Wuggy e, ne oldu lan? Evin içine. Kapıyı kapatır mısınız? Yani neyse. Huggy Wuggy'yi öldür. Bir bok yapamaz bize. Arkadaşlar e, Huggy Wuggy var ya arkama düşmüştü. Ben orada kaçıyordum ya Huggy Wuggy'den. Yemin ederim kalbim bir atıyor, bir atıyor. Sanırsın sanki ölmüşüm yani. Arkadaşlar Chapter ikide tam şurası var ya bak. Gördüğünüz gibi tam şurası. Şurası. Yani burası çekilecek. Chapter ikide biz e, şu an gitmişiz ya. E, gideceğim zaten Poppy Play şey Poppy'yi açacağım. Şimdi Poppy'yi e, açtıktan sonra da oradan geliyorsun ya Chapter ikide. Buraya geliyor. Buranın kapısı açılıp buradan çıkıyor. Biz gidelim.
Aha, Poppy. Poppy bir şey yapma. <clears throat> Poppy bir şey yapma. Yemin ederim senin kutunu açtım. Aha. Bitirdik. Evet, kutunu ben açtım. Ha, bitirdik demek. Tamam. Chapter biri bitirdik lan. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bu videolardan devamını istiyorsanız gelecek Chapter iki e, tabletlere ya da telefonlara gelmemiş. Gelirse bunun devamını çekeceğiz. Ve e, atacağız. YouTube'a hepiniz bakarsınız. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.